E, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Berkay ve Berat var. Şimdi oynuyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ustalık kasıyoruz. Eymen'e Mortis hiper alacağız. Hiperi var ama şey yok. on bir seviye değil.
Evet.
Mortis Ring Radum.
Arkadaş, arkadaşlar en sevdiğiniz karakter yorumları yazın.
Evet arkadaşlar benim Fang kodum.
Benimki Nani?
Benim Crow.
Üf ne yaşıyorsun?
Oh böyle.
Arkadaşlar şimdi geldik.
Daha gidiyoruz.
Abla
Hadi başlıyoruz.
Arkadaş.
Mortis'imiz tek işte.
Yani o adamlar çok çok güzel oynuyorlar bunlar.
Yanımızdaki iyi oynuyor herhalde.
Hadi.
Ben mister Putin'im. Sersene önüme.
Hadi.
Ha aferin.
Buz yapalım şimdi.
mister Putin'im lan sen.
Buz yapalım. Buz yapalım.
Lan. mister Putin eşittir maymun.
Ne o? Arkadaşlar.
Eder gönlüm alsadım. Bir de ikimiz kalkan yaptan.
Arkadaşlar like ve abone butonu like ve
Pikachu.
Pikachu.
abone abone butonlarını kıralım.
Pika pika pika.
Aa.
Hayır.
Hayır.
Etkisiz eleman gücü adına size emrediyorum.
Öldük. Neyse bir şey olmaz.
Maxim ulan çok güzel durdu.
Uy.
Uuu, son tur.
Bir de görevler oluyor lan.
Uy.
Şansı ke.
Aa.
Evet arkadaşlar bugün bu bu turu bu turda bir veya ikinci olursak
Kazanıyoruz.
Kazanıyoruz.
Mortis Max.
Mortis Max oluyor.
Yani Max.
Arkadaşlar sırf sizin için yapıyoruz.
Evet.
Yoksa Eymen istediğinden değil.
Eymen istediğini challenge olsun diye yaptık.
Challenge olsun. Hmm. mister P nerede?
Keşke dakikada olsaydı ya.
He.
He?
Dakikada olsaydı.
Oha üçlük.
Neydi?
Dakika koysaydık.
Koş koş koş. Al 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 al.
Ne dakikası?
Oğlum Mortis'i yapma şeyi maksama.
Ha, Maxion.
Ne Max ama dakikası lan?
Hani ha, ha, ne?
He, şimdi anladım.
Süre bitene kadar.
Ha, süre koyacaktık. Ne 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 kadar süreyle
Öyle yapsaydık ya.
Yaparsaydık. Neyse. Boş ver yaptık bu.
eder gönlü. Coca-Cola.
Coca-Cola ikisi ay.
Ama ben o zamana kadar şey yapamam.
Sonuna kadar.
Pena alırsınız.
Sonuna kadar edeceğim gönlüm sonuna kadar.
Uf.
Tete herkese ale. Sonuna kadar gideceğim sonuna kadar. Papa papa pıtı pıtı kadar.
Baba fuldi. Aleme fuldi. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Sana papaz gibi yakar. Baba fuldi. Herkese açı. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Ne diyorsunuz da yok li yarım ekmek yetmiş beş milyon sana alaka. F F F F F.
Ama efendim. Ama efendim bol yağlı istedi.
Kaçtı? Aa bak bende bu var. Rozet bende var.
He çok güzel o.
Bende var. Kazanıyoruz.
Üç verir misin lö? Vermedi lö.
Ama görevler açıldı.
Tamam tamam tamam. Benim adım Mahmut.
Benim adım var.
Aa, sadece ben uydum. Eder gönlüm çalsa da eder
Zıt yakın.
Eagle your Spanish.
ben. Baby kaçayım hadi body so.
Aa, sadece ben şöyle.
Batısın. Eymen hareket etti.
Hayır.
Eymen hareket etti.
Hareket etmeden aşağı indim.
Abim hareket etti.
<laughs>
Yo.
Eller hareket.
Ben fullledim zaten.
Açtım.
Hareket etti, hareket etti, hareket etti.
Aşağı hareket etti.
Hareket etti, gel gel.
Hayır.
Hareket etti. Hareket etti.
Eder beni. Alsa da eder beni.
Ne yapayım?
Alsa da bir de iki mi kal.
Hareket eden kız. Engel, Engel your Spanish.
Eh, adamsın. Alcık.
Ber Berkay hareket etti.
Kilo Allah.
Oğlum aramızda bir tane Eymen diye kız var zaten.
Hani?
Gerek yok o yüzden. Hadi bana da bas, bana da bas. Hı.
Uy, bizim full beş gidiyor.
Arkadaşlar siz onlara bakmayın.
Çünkü gay.
Evet.
Johnny, Johnny, Johnny. Bana P U B G ver, P U B G, P U B G.
P U B G, P U B G.
Allah'ım ya.
Adam modeli söktü.
Adam modem oldu.
Allah ekber.
R M Z altmış dört müyüm oğlum ben?
Evet.
R M Z altmış dört müydü bir şey bir şey.
Ya altı, beş, dört.
R M Z altmış dört müydü bir şey miydi?
Yaşım azalıyor. Benim yaşım azalıyor. Bir yaşındayım. Sıfır yaşındayım.
Vur gitsin o.
Baba, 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 baba.
Bot.
Hasan sütü kaldık baba.
Baba.
Hasan sütü kaldık baba, baba. Hasan sütü kaldık baba.
Hadi be. Tut.
Eymen bir yere, Eymen bir yere gitti.
Lan tut.
Anne, baba.
Eder beni alsa da kader mahkumları zamanı.
Uy, al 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 al. Ay, kaç.
Uy, al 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 al.
Eder beni alsa da burada ikimiz kalsa.
Son sözünü söyle. Bak, kaç.
Oğlum siz Mithat, Mithat gücünü hiç mi bilmezsiniz? Bunun tadına bak.
Uy,
Beni bizi korudu.
arkadaşlar Mortis'imizi maxladık.
Oh yeah.
Yupi yupi yupi.